Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyun videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın e, ilk bölümü olan Survivor oynuyoruz. Ne modlu ne bir şeyli. Sadece texture.
Aa! <laughs>
<laughs> İneğe vurarken, ineğe, vur, ineğe vururken seni öldürdüm.
Ben senin yanına ışınlanıyorum.
<laughs>
Aa öldü. İnek öldü.
Ha, poh çıktı içinden.
Aha koyun.
Aha koyun.
Koyun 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 koyun.
Koyun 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 koyun.
Öldü. Aa, aa yünü yere düştü Ali.
Nereye düşecek?
Bak yere düştü. Ben ağaç kesiyorum evlat Raki.
Sen ağacı kes Raki.
Tamam Raki.
Oyna Raki, hoppala Raki.
Yalnız bura bu tek bir adamı ya.
Allah.
Bir incelesene adayı, tek bir adamı. Yoksa bayağı bir büyük mü?
Yok lan. Bayağı büyük, baksana.
Tamam.
Şuraları. Her yer sis.
Küçük olunca yaşaması daha güzel oluyor da.
Neden ki? Bayağı büyük ada bu lan.
Çünkü ada imparatorluğu oluyor. <laughs>
Senin yapacağın espriyi.
Aa, espri yaptım, hadi gülün. Ha ha ha.
<laughs> O ses senin nereden çıkıyor?
Ağzımdan çıkıyor aşkım.
Ben senin aşkın değilim aşkım.
Ne zaman neden bana aşkım?
Sessiz olalım.
Tamam.
Mahmut dayın uyu.
Uyuyamam Mahmut.
<laughs>
Ben ağaç keserken Mahmut dayım uyuyor. Çalışsın.
Ben de bu çıktığın üstüne çıkmaya çalışıyorum ama çıkılmıyor. Çıktım sonunda.
Oha, üç tane ağaç çıkmış. Ben uyuyorum. Ben uyuyorum. Ben de ağaç çıksın diye bekliyorum.
Sen uyuyorsun.
Neredesin sen hadi kanevra? Oha, oraya nasıl çıktım lan?
Ben çıkarım.
Hı.
<laughs> O buraya çıkması çok basit.
Oğlum iki yıl. İki yıl uğraşsam çıkamam.
Ben on saniyede çıktım.
Yol varmış lan. Ali! Al bunları hızla ilerle. Gel mahkemedeki annesine paraları toplayın.
Oh, ayağım acıdı.
Bak şakasını keyfini. <clears throat> Gel. Beyaz ağaç da keselim. Beyaz ağaç çok havalı. Tabii ki de şaka yaptım. Bana kreatiften yemek al. Şaka yaptım.
Oh.
Kreatif kullanmak.
Bundan kreatif kullanmayacağız Süleyman.
Okey evladım. Sen de ağaç kes.
Evladım sen kimsin? Ben Deniz'in erkek arkadaşıyım. Gece bu saatimde sen kimsin?
Beyaz ağaç kesmeyelim ya da.
İyi dinleme bak şimdi sözünü yerine devam etti. Sessiz sonra bir trafik kazası sonucu.
Bu arada biz hala build ondayız. Ama yakında on üç nokta sıfır çıktığında direkt on üç nokta sıfır indireceğiz arkadaşlar. Ee, on iki nokta iki ve on iki nokta üç çıkmış arkadaşlar ama onları indirmeye gereksinimi duymuyorum.
Videolarımız hatta. Yani on iki nokta bir iyi bence ya. Kalsın.
Aynen, ben biz burada kalmayı düşünüyoruz. Nasıl olsa yakında on üç nokta sıfır çıkacak. Ondan sonra on dört nokta sıfır çıkacak. O zamana kadar arkadaşlar biz bunu kullanacağız ve ondan sonra çok güzel bir efsane bir survival serisi sizi bekleyecek arkadaşlar.
Yepyeni.
Aynen, yepyeni efsane seri olacak. İlk çeken ben olmayı düşünüyorum o Survivor serisinin. İnşallah da ilk ben olurum. Evet.
Sonra evimizi yapmaya başlayalım mı kanka?
Yani çıktığı an oynamayı düşünüyorum. Eğer oynayamazsam
Süleyman bir tane yatak yapayım mı lan? Bir tane crafting table yaptım.
yap. Ve bir tane de eve başlıyorum. Canciş kuşum benim küçük bir tane ev olmasın.
Ee, tamam evimizi yapalım.
Ben de bir sürü blok var, anlatabiliyor muyum?
Arkadaşlar e, buradan hmm, burada biz creative kullanmayacağız fakat e, bloklarımız bitti ve evi neredeyse tamamlandığı zamanlar filan olabiliyor genelde ve şu blokları yanlış yere koyduğumda çok gıcık oluyorum var ya.
Yazık günah sana o zaman.
Bak.
Hacı ağaç, ağaçtan hiç ağaç çıkmadı.
Ağaçtan ağaç çıkmaz mı lan?
Aha çıktı. Aha burada da ağaç çıktı. Ağaçtan ağaç çıkma keyif.
Sade ve güzel bir evimiz oldu.
Kanka sana blok atayım.
Kapı.
Al blok attım. Aa, atamadım.
Abi yanlış yere koydum.
Ali blok attım sana.
Tamam alıyorum onları.
Ve halen de ağaç kesiyorum canciş kuşum.
Sen bayağı ağaç kes lan.
Ben bayağı ağaç kesiyorum canciş kuşum. <laughs>
Tamam.
Kapı da yapmak için hayır Zeki.
Abi otuz dört. altmış dört.
On crafting table yaptın mı?
Evet.
Aferin sana.
<laughs> Evet arkadaşlar o ses.
Zeki evladım. Aynen o ses.
Ya sessiz ol.
Neden?
Ya sessiz ol dedim, öyle konuşma.
<laughs>
Gıcığıma gidiyor. <laughs> Bunun deli olduğu bir tane şey çizgi film vardı. O ne piyece?
Ali ev fazla yüksek olmasın. Odun bitiyor.
Evimiz çok yüksek olsun, anladım. <laughs>
Ya iki blokluk yer olsun işte. Oy, aa, bu yaptığın son kat olacak.
Yo.
Evet. Evin girişi nerede ya?
Orada.
Ha buldum. Tepesini kapatak şimdi. Bloğum var mı?
Oho. Var birazcık daha.
Benim de var. Ama azıcık. İlk evimiz böyle olacak. Bir sonraki evimiz daha kadar.
Aynen. Ha, daha değil de.
Ağaç evi yap. Ağaç ev yapmayı düşünüyorum ben kanka. Ağaç evlerin hastası Ay Müslüman. <laughs> Ağaç evlerin kralı Ay Müslüman. Evin altını da döşeyelim mi?
Bilmem ki ne yapalım.
Ben evin altını döşüyorum. Bak bana. Aa, crafting table yapmam. Ay chest falan yapmamız lazım şimdi bizim. Ve ben açlıktan ölüyorum.
Öl. Canın cehennemi.
Tövbe.
Olsun.
Kanka evin altını beyaz ağaçla yapalım. Ben beyaz ağaç kesiyorum. Sen normal ağaç kes.
Tabi bulabilirsen.
Ben ben koyun avlayacağım Sülo.
Ana konumda ben para yasak ya, açlıktan ölüyorum.
<laughs> Gerizekalı ne alaka?
<laughs> Diyesim geldi, harbi açlıktan ölüyorum yalnız.
Ben gerçek ben gerçekten de açlıktan ölüyorum.
Ben şok, ben vefat. Aa, yazık günah sana yazık. Ay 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 ay.
Harbi, harbi lan yiyecek bir şey var mı?
Ne?
Yiyecek bir şey var mı?
Bok ye sen.
Acıktım ben.
Sen bok ye. Tuvalete git ve <laughs> hemen bokumu ye.
<laughs> Yaptın mı ki?
Hayır.
Elim çok seksi değil mi benim? Acaba merak ettim de.
Senin elin bok gibi.
Oha.
Boktan farkı yok.
Oha, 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 oha.
Ali git kömür bul. Allah'ım git kömür avla diyecektim.
Git kömür avla.
<laughs>
Kömür bul.
Evet arkadaşlar, böyle esprikler yapmayı çok seviyorum.
Git kömür avla.
<laughs>
Kömür avla. <laughs>
Kaç dakika olmuş video ya? Keşke videonun süresi hiç bitmese. on beş dakikadan uzun video atamıyoruz bildiğiniz üzere daha.
Anne benim kanalıma da olmadı kabul.
Benim de olmadı.
Senin oldu ya.
Ha, geçti.
O zaman bu videoyu onun ayaklarına atalım.
Hayır. Oğlum açlık varım, iki tane kaldı. Sen beni öldürtmek mi istiyorsun?
<laughs> Hayır ama vereyim mi? Arkadaşlar bu e, biraz cahilce olacak ama. Yani cahilce.
Daha daş kazmadık biz, daş. Çok çok az al. on tane. Abi üç dörtlük alma. Geçen seferki gibi.
Va va va.
Aa blok bitti Ali.
Aa, bir dakika bende var.
Biri beni arıyor. İşte.
Evet arkadaşlar.
Videoyu durdursana bir kanka.
Evet arkadaşlar geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar geri döndük. Süleyman'a biri aradı. Dın dın dın. Dın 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 dın.
Kanka bekle, beyaz ağaç kesip geliyorum. Öleceğiz. Öleceğiz açlıktan. <laughs> Ben hala açlıktan kaldım.
<laughs> Açlıktan. <laughs>
O inşallah zırhlı zombiler gelir ve bizi paramparça edemezler. Biz onları öldürürüz, zırhlarını alır giyeriz.
Süleyman e, çıkıp girsene be.
Hayır, normal al. Neden ki?
Hadi çıkıp gir. Şey yapacağım.
Neden?
Yatacağım, uyuyacağım. Heh.
Uyu.
Uyuyorum gündüz gece, gündüz gece.
Uyuyorsun gündüz gece, gündüz gece. Oradan gelmedi kanka.
Bir dakika. Evet arkadaşlar e, maalesef buradan bir yatak almak zorundayız. Buradan bir yatak almak zorundayız.
Aa, aa, bir kalp öldüm. Ali hala ölüyorum. Sen neredesin? Aa gördüm. Gördüm. Aa inek.
Gördüm.
Bir dakika lan, seni hangi zombi öldürdü?
Kanka gelip bunları keselim.
Ben de onu öldüreyim.
Öldü ki o.
Ha. E ben aldım.
Ya oğlum ya ver. Şurada inek var, sen onu kes.
Chest'e koyacağım.
Şurada inek var, sen onu kes. Daha her yerimiz ağaç kaynıyor ya.
Nerede? Nerede? Bir dakika. Süle.
Her yerde inek var, ağaç, inek kes. Ağaç kes.
O inek. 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 This is Sparta. La la.
Her yerde inek var, kes.
Uçtum var ya ineğin yanına.
Ah, et var. Et yedim.
Onlar yalnız var ya şu karşıdaki ana. Bir dakika lan.
Bir sürü inek var. Sen benim amelem ol. <laughs>
Gerizekalı. This is Sparta. <laughs>
This is Sparta.
Oğlum bak şimdi Süleyman. Yatağını böyle koy.
Benim yatağım yok ki.
Ana. What?
What is the time? It is a şebeke. Gece yapsana, ben de uyup spam point çekeyim. Gece yap. Aa. Hayır, öldüm öldüm. Gece yap.
Gece.
Aa, karanlık oldu aşkım. Ya yapma, öldüm.
Gündüz. <laughs>
Asla.
Hehe.
Sabah oluyor, akşam oluyor, Arap kızı sabah oluyor.
Evet arkadaşlar biz birazdan kapı açıktı. Kapatıyorum dedim.
Video kaç dakika olmuş?
Onun dayısı uyuyor. on bir. Lolololololololol.
Ya öldüm.
<laughs>
Öldürmeye mi çalışıyorsun beni?
Lanet olsun. Koş Candice koş. Koş Candice.
Aa, yanlışlıkla birinin yatağını kırdım. O da benim yatağım. Gel gece yap uyuyalım.
Süleyman bir dakika.
<clears throat> Ha pardon.
Çekil çekil çekil, örümcek geliyor.
Hani?
Bak orada.
Örümcek.
Ya eve sokalım onu.
Örümcek. Kanka, o çok sert.
Ya bana mı vurdun örümceğe mi?
E, <laughs>
<laughs>
ya.
Oğlum bir buçuk canın olduğunu bilmiyordum.
Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin kimsin kimsin? Çi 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 çi. Eşyalar nerede?
<laughs> Eşyalarım düşmüyor.
Bekle lan, levelim gider.
Oğlum bir levelim ben.
Git ve bir daha eve asla gelme. Aa, ya yapma.
Hı.
Git dışarı geç. Koyun falan kes. Yeter ki dışarı gelme. Git dışarı git, koyun falan kes. Yeter ki dışarı gelme.
Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak.
<laughs>
O nasıl oldu?
Ya. Şimdi evimizin önünü mahvediyoruz. Aha koyun. <laughs> Koş Candace koş.
<laughs>
Koş Candace koş. Geber. Abi vuramadım.
Koşama Candace koşama.
Acaba böyle mi ayarlasam?
Koşama Candace koşama.
Auto mu? Aha zıpla. <laughs>
Yapma.
Oo, beş can gitti. <laughs>
Aman alırlar koçum. Bu battle. Eşya nerede lan? Pislik bitch. Oh ya bana ne ya? Ya ver şunu.
Amacın ne?
Eşya düşmemiz ayarlanmıyor.
Ya yapma ya.
Aha düştü şükür.
Hı. Çekil. Ya oğlum yapma.
İlk sen başlattın. Oğlum öldüm.
<laughs>
Kılıcı alsan ne yazar koçum? Yiğitler yiğit gibi dövüşür. Aman sakın Allah'a mahallenizdeki adı yiğit olan biriyle dövüşmeyin.
Vallahi vurur. Allahu Ekber.
Kodumu oturtur.
<laughs> Koş Candace koş. Koş Candace koş.
Hadi hadi videoyu yavaştan bitirelim.
Aa on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar bir videomuz, evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte yepyeni videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, bir önceki video içinse e, yani like atın. Bay bay.